Kardeşim senin ilgin var mı Merve'ye?
Kardeşim ilgi gibi bir şey yok
Bir şey soracağım. Tamam, ilgin var mı?
Yok, Merve'yle gerçekten bir şeyler yaşamak istiyordu abi.
Ha?
İstiyordu, istiyordu Merve'yle bir şeyler yaşamak istiyordu.
İstiyor muydun?
Ben bir şansı onun için vermiştim ama böyle değerlendiren bir insanı bu saatten sonra bir şey veremem.
Tamam, bak şimdi böyle konuştuğun zaman ne oluyor biliyor musun? Yanlış anlama. Göreceksiniz, göreceksiniz dediğin zaman hani olacağı varsa da o ilişkin olmaz. Der ki ya Akın böyle demiş.
Merve'nin hakkında...
Oscar'larımız geldi.
Olmaz yani.
Merve'nin adına konuşmuyorum.
Şey, devamlı.
Barış'ın gördüğüm şeyi söylüyorum.
Ha?
Ben Merve'yle ilgili bir cümle kurmuyorum.
Ben aşık mıyım? ben seviyor muyum oğlum bu kızı?
Şey mi?
Ben anlamadım. Sen nasıl bir cümle kurdun?
Sen bakışını gördüm dedim ya.
Hadi hadi.
Ne ya?
Aşık demedim Barış.
Benim ödüllerimi nereye attınız? Alayım onları.
Enleri seçiyorum.
Hafta başında ne Oscar'ı veriyoruz ya?
Hayır, emeğin hayır, hayır. Hayır, lütfen. Emeğin
geldi.
Selam kızlar.
Merhabalar.
Çok kötü çizdim ben.
Ödül törenine geldim.
Benim öz, özür mektubum var. Özür mektubum var.
Tekrar ödül töreni.
Hmm.
Hani silinmez. Özür dilerim.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Gerçekten.
Yine mi ödül alıyoruz?
Hadi hadi.
Merve gel.
Herkes yerine.
Ödül töreni varmış.
Hmm. Kayalım biraz.
Hayır bu sefer ben buradayım, sen yardımcı
Ha doğru.
Biz de her hafta ödül töreni düzenliyoruz maşallah.
Ne?
Bir şey yok.
Ladies and gentlemen, are you ready?
Yes. Baylar bayanlar hazır mısınız?
Yes sir.
Niye?
Welcome to Kısmetse Olur Award Ceremony.
Kısmetse Olur ödül törenine hoş geldiniz.
For first, for
Önce first.
Uh, first awards. Wow. The most şakacı. Yeah.
Joke.
Joke.
Joker.
Uh, Joker.
Joker.
Uh, the most Joker who? The most Joker Kısmetse Olur who? Yeah.
Kim? Kim diyor? Bu şakacı aday. Kim olabilir en şakacı aday? En şakacı aday.
The most Joker goes to Merve.
She's a joker, she's a smoker.
Congratulations.
She's a midnight
Yerinde bir.
Çok.
Yerinde
Thank you very much. Çok mutlu oldum. Hayatımda aldığım en güzel hediye.
Merve Hanım tebrikler.
Thank you very much.
Why? Come, come. Hmm. Why uh, these awards?
Neden bu?
Halk seçmiş, uygun görmüş.
Tebrik ediyoruz. Sizi yerinize uğurluyoruz. Bravo! And the second award.
Second award. Yes, second award. What? Wow.
Hopeless.
Hopeless mı? Hopeless. Tamam. Second award. The most hopeless.
En umutsuz vaka.
Who uh, hopeless? You think?
Umutsuz vaka kim kısmetse olur evinde diye söylüyor kendisi.
Me. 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 Thank you.
<laughs>
You're, you're welcome.
Okay, okay.
En umutsuz vaka kendini biliyor. Barış, Barış Bey.
Evet, Peace. Mister Peace.
Thank you very much.
Bu da yerinde
You're welcome. You're
Güzel oldu.
Thank you.
Thank you.
It's uh, two awards.
Yes.
Uh, you think what?
Me, Uh, uh, me.
What you think? What you think?
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Do you like? Do you like? Uh, me?
Daha İngilizceye zorluyor.
Uh, happy.
Çok mutlu olduğunu söylüyor Barış.
Okay.
Çok kısa ifade etti kendini.
And the third award...
Yeterli yani. Size, size bu kadar yeterli.
Three awards.
İlk defa uzatmadım.
Onu yapamıyorsunuz arkadaşlar ama.
İlk defa uzatmadım Barış.
Third award is...
Sen Türkçe konuştun.
Inconsistent. The most inconsistent.
Uh, the three awards recognized. Inconsistent.
Inconsistent.
Ee, tutarsız aşık. Bu tutarsız aşık.
Yine Barış.
Tutarsız aşık.
Wow.
Ne yaptı kabul edemem.
Ne alaka mı? Bilmiyorum.
Why, why?
This award goes to Gözde.
Tutarsız aşık.
Tutarsız.
Bu ödülü bana neden layık gördüğünüzü hala anlamış değilim.
No.
Halk seçti, biz seçmedik.
My people.
Garip.
My people.
My people. Yani ne desem bilemedim. Kabul etmek zorundayım herhalde. Halkımıza teşekkür ediyoruz.
Ben niye ödül alamıyorum? Ben anlamıyorum. E komiyim, yeri gelince kötüyüm, yeri gelince iyiyim ama bana bir tane bile ödül yok. Ama gerçi verilen ödüllere baktığım zaman iyi ki de vermemişler. Arkadaşlarımdan birisi tutarsız ödülü aldı. Yani ne anlamda verdiklerini biraz tahmin edebiliyorum ama çok manidar bir ödüldü. Bence yerini de buldu. Biz her ne kadar arkadaşımıza sevgimizden, yani Berker'e sesimizi çıkartmasak da evet bir tutarsızlığım var tatlım, bunu kabul et. Bir de en kısa zamanda da bana bir ödül hani şey yaparsanız çok güzel olur ya. Ben de bir ödül istiyorum. Ben de o duyguyu yaşamak istiyorum. Ben de o konuşmayı yapmak istiyorum. Buradan duyurulur.
King of the hotels.
Oteller kralı.
You know, you know, you know, you know.
Oteller kralı.
Bu sefer yanlış söyledim mi? Berker Türker.
Bravo.
Congratulations bro.
Olmayan bir şey.
Tebrikler Berker Bey.
You hak ettin, you hak ettin.
You deserve it.
You deserve
Halkımıza bu ödülü bana layık gördükleri için çok teşekkür ediyorum.
Otelciler kralı kimi?
Bravo.
Evet, şimdi bugün enler verildi. Ee, en otelciler kralı diye bir ödül verildi. Ee, evet, turizmciyim. Turizmci olduğum doğru, otelciyim ama e, böyle otelciler kralı olacağım da e, söylenemez. Öyle de değilim zaten. Ee, zaten böyle şeylerle gösteriş yapmayı seven de bir adam değilim. Olduğum gibiyim. Ee, Gözde'ye de tutarsız aşık ödülü verildi. Ne için verildi bu ödül? Halk neyi gördü de böyle bir ödül verdi Gözde'ye bilmiyorum ama e, yakında öğreniriz.
The most sensitive goes to who?
En duygusal aday.
Wow. Your guess. Who?
Guess who?
Guess who?
I don't know, I'm sorry.
Kim acaba?
I'm, I'm sorry, I don't know.
Yeah, okay, all right. It's our goes to Akın.
Akın alıyor. En duygusal ödülü.
Duygusallığı nerede duygu seline kapıldı biz göremedik.
Erkekler evinde.
Tebrikler.
He, biz
Erkekler evinde duygusaldı.
Duygular şakaya gelmez. Halkımıza teşekkür ediyorum.
Bugünlük bu kadar.
Finish.
Thank you.
Çok teşekkürler. Bu ödül e, töreninde bizlerle beraber oldunuz.
Thank, thank you everybody uh, come to my awards uh, ceremony.
Bizi
Uh, my people verdi bunları.
My people verdi
Give to give to your give to your. Uh, thank you my people. Thank you my Turkey. Thank you my love.
Herkes gel. Hadi gel.
Ay.
Siz ne hazırlıyordunuz?
Aşkım senin resmini yaptım.
Hadi bakalım yine iyiyiz.
Senin resim yeteneğin var mıydı?
Evet, karikatürünü yaptım. Hazır mısın buna?
Hazırım buna.
Hazır mısın?
Hazırım.
Gösteriyorum. Gel.
Gel bahçenin bir tarafında onlar, bir tarafında biz çıkalım. Gel kardeşim.
Belki resmini gördüğünde kendine sen bile inanamayacaksın.
O zaman beraber bak.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.